All others who want to take pictures, please come, please take pictures, it is allowed.
Bu sene 13.sü yapılan Uluslararası Dil ve Kültür Festivali'nin Avrupa Parlamentosu'nun himayesinde ve çatısı altında yapılıyor olması gerçekten çok etkileyici. Bizler iş dünyası olarak en iyi yatırımın insana yapılan yatırımın olduğunu görüyoruz ve düşünüyoruz. Ve bu faaliyetleri gördükçe de ileriye yönelik Türkiye'nin önünün çok açık olduğunu görüyoruz. Türkiye'yi çok parlak, çok güzel günler bekliyor. Ve tüm düzenleyenlere ve çocuklarımıza başarılar diliyoruz ve tebrik ediyoruz. Çok büyük bir hayır olduğunu görüyoruz. Zaten dil olimpiyatları kabuğunu zorluyordu. Şimdi muhtelif şeyler vesile oldu onun bu kabuğunu kırmasına. Şu anda artık dünyaya mal olmuş bir organizasyon olarak karşımızda ve bunun çok güzel hayırlara vesile olduğunu görüyoruz biz.
Aslında bu okulları dünyanın her çapında bu tür olaylarla gördüğüm zaman her zaman şu soruyu soruyor. Nasıl mümkün olabilir böyle bir şey diye. Çünkü biz Avrupa Parlamentosu'nda çalıştığımız için kültür politikasının ne kadar pahalı, ne kadar zor, ne kadar emek isteyen bir iş olduğunu çok yakından biliyoruz. Böyle dünya çapında bir ağın kurulup dünyanın her tarafından çocukları bir araya getirmenin ne anlama geldiğini küçük bir konferansta bile ne zorluklar karşılaştığımızı biliyoruz. Bunun için aslında hayran olmak mümkün değil. Bence bu okullar konusundaki görüşler son zamanlarda oldukça etkinleşmeye başladı. Çünkü herkes bunu soruyor, biliyor musunuz? İngiltere, Fransa, Amerika gibi ülkeler milyarlarca para harcayıp buna benzer okullar dünya çapında şey yapmaya çalışıyorlar. Ama Türkiye'de bir sivil toplum kuruluşu yapıyor bunu. Çok ilginç bir şey. Mesajları çok iyi. Bu mesajlar tamamen humanist. Hiçbir zaman için herhangi bir art niyeti olmayan mesajlar. Bunu yerinde görmek de mümkün. Avrupa Parlamentosu'nda çok etkinleşti bu ve umarım başarılı olur, başarılı olmaya devam eder.
Also, das war jetzt ein kleiner Einblick, sehr diszipliniert, sehr tolle Stimmen. Was mich persönlich etwas irritiert hat, die folkloristischen Kostüme mit modernem Gesang. Also das kenne ich aus Deutschland nicht.
350 öğrenci dünden itibaren bizim misafirimizler. Ve bu programın ilk ayağı olan Avrupa Parlamentosu'ndaki Avrupa parlamenterleri ve Avrupa Birliği çalışanlarına dönük yaptığımız özel program bu akşam nihayetlendi. Asıl program tabii cumartesi akşamı ama bunun da sembolik bir önemi vardı. Malumunuz Avrupa Parlamentosu Başkanı Martin Schulz'un himayesinde, onun hamiliyle, yani parlamentonun manevi desteğiyle, manevi himayesiyle Brüksel'deki organizasyon gerçekleşiyor, gala programı gerçekleşiyor. Onun da ayrı bir değeri var bizim için.